Abi sen bir şey yok ya. Sen çıksan da buraya bir fotoğrafçı daha gitsin. Ha?
İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener şu anda Beylerbeyi Hacı Sabancı Anadolu Lisesi'ne geldi. Son hazırlıklar tamamlandı. Şimdi oyunu kullanacak.
Hanımefendi ineceğim, bir şey yok orada daha. Ben buradayım. Hayır, ne güzel işte, daha geniş geniş alırız. Allah Allah. İşte herkes.
Arkadaşlar geri gelin. Meral Hanım. Meral Hanım. Meral Hanım. Meral Hanım. Meral Hanım. Muhabirler, kamera. Mikrofonları indirin arkadaşlar. Bu kadar gerek yok. Arkadaşlar, hanımefendi.
Hadi hayırlı
Meral Hanım, Meral Hanım.
Ülkemize hayırlı etsin. Sizlere, gençlere hayırlı etsin inşallah. Kolay gelsin.
Yapmayın işte, burada yapmayın bunu.
Tamam. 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 Evet, tamam mıyız çocuklar? Tamam mıyız?
Ezgi Gözeger şu anda Meral Akşener oyunu kullandı, randevu vermişti. Aşağıda konuşacağım demişti.
Ver ver ver, Murat Bey alıyor. Heh, tamam.
Sözü Meral Hanım'a bırakıyoruz.
Evet, şimdi evet vatandaşlık görevimizi yerine getirdik. Ben ve ailem. İnşallah hayırlara vesile olur. Bu seçimin, bu seçimin öncelikle milletimiz için, sonra ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah çok güzel bir çalışma yürütüldü. Özellikle Millet İttifakı olarak uyumlu, birbirine e, yol veren, birbiriyle e, dostluk içerisinde, birimiz bir şehirdeyse diğer arkadaşımız bir başka şehirde çalıştık. Ve iddia ediyorum en fazla seçmene ulaşan bir e, organizasyonun içinde yer aldık. Sordum arkadaşlarımıza, ben elli, e, elli dört nokta kırk dokuz şey özür dilerim kırk beş yerde şey yapmışım, miting yapmışım. elli dört noktada da program yapmışım. Sadece ben. E, altmış altı e, civarında, altmış altı noktada Sayın İmamoğlu, Sayın Mansur Yavaş aynı şekilde, Sayın İmamoğlu, e, Sayın e, Kılıçdaroğlu aynı şekilde. Yani hepimiz çalıştık ve çok fazla insana ulaşıp dertlerimizi anlatmaya çalıştık. En önemlisi de kutuplaştırmadan, yani bu seçimde Millet İttifakı'nın bileşenleri olarak yapmaya çalıştığımız şey bizim seçmenin derdini dinleyip onlardan aldığımız bilgiler ışığında çözümler üretmek, projeler üretmek ve seçmen veli nimettir ki benim üç yıldır e, Türkiye'de bunu öne çıkarmaya çalıştığım esnaf gezerek bir e, tutumdu. Milletimiz patrondur, mil, e, seçmenimiz veli nimettir e, tavrını, tutumunu öne koymaktı. Çok iftiralar, çok hakaretler, çok e, abuk sabuk şeyler yaşadık ama hiçbirinin şu an itibariyle önemi yok. Bundan sonra herkesin hür ve e, vicdanına danışarak kullanacağı oyların sandıktan çıkan sonuçlarına, yani milletimizin sandığın içine attığı oyların sonuçlarına hepimizin saygı gösterme, yani talep eden kimdir? Siyasetçidir. Talep edenlerin buna saygı göstermesi ve çıkan sonuca amenna, saddekna demesi, baş üstüne demesi kısmına geçiyoruz artık. Bu aziz milletin vereceği karar bizlerin başı üzerinedir, başımızın üstündedir. İnşallah her şey güzel ve iyi olacak. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ankara'da.
Seçim arkadaş.
Ezgi Gözeger.
Evet, anneler günüdür. Bütün annelerin bugününü kutluyorum. Ee, evlat sahibi olsun olmasın. Bütün kadınların anneler gününü. Çünkü doğurma yeteneği bir tek bizde. Ee, dolayısıyla kutluyorum. Eh, bu arada tabii şimdi bunu hemen yayınlamayacaksınız ama bir anneler günü hediyesi de isterim yani. <laughs>
Evet, İYİ Parti Genel Başkanı İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve çok kısa bir açıklama yaptı.